Selam Blinkler, bugün Blackpink'in yeni şarkısını inceleyeceğiz ve şarkı hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hiç uzatmadan videoya geçeceğim. Ben şarkıya bayıldım, bence Blackpink'in en güzel şarkılarından biriydi. Bu şarkıyı Blackpink'in diğer şarkılarından farklı olmasının nedeni daha farklı bir klip olmasıydı. Yaz temalı bir klipti. Şimdi üyelerle ilgili konuşalım. Rose'nin vokali her zamanki gibi harikaydı. Lisa çok güzel rap yapmıştı. Jisoo güzelliğiyle hepimizi büyüledi, ayrıca vokali de her zamanki gibi mükemmeldi. Jennie'nin vokali de harikaydı. Şimdi Blink'lerin şarkıda olmasını istediği ama yine olmayan bazı şeyleri söyleyeceğim. Öncelikle Jennie'ye rap verilse çok iyi olurdu ama vokal vermişlerdi. Bence vokali de rapi kadar güzeldi ama hızlı bir rap verilse çok iyi olurdu. Rose diyecek sözüm yok, cidden harikaydı, vokaline bayıldım. Gerçek sesini kullansa çok iyi olurdu ama tahmin ettiğimiz gibi olmadı. Ben zaten öyle bir şey olacağını sanmıyorum ama olsa çok iyi olur bence. Lisa da çok iyiydi, rapi her zamanki gibi mükemmeldi. Saçı çoğu kez değişti, ben bunu da çok beğendim ama dans break verilmemişti, keşke verilseydi çünkü Lisa gerçekten çok güzel dans yapıyor, bu beni biraz üzdü. Jisoo'ya gelecek olursak, Jisoo sesinin ve yüzünün güzelliğiyle tüm Blink'leri büyüledi ve özellikle en çok üzülülen konu Jisoo ile ilgili. Jisoo'nun Blackpink in Your Area demesini çok bekledik ama demedi, bu gerçekten üzücüydü, keşke Jisoo deseydi. Yine diğer çıkacak şarkılarında bu olursa çok seviniriz. Evet Blink'ler, video bu kadardı, siz de yorumlara şarkıyla ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.